Arkadaşlar, bu videomuzda forumun genel özellikleriyle hızlı bir şekilde üzerinden geçeceğiz. Daha sonraki videolarda konu başlıkları altında detaylı bilgi aktarımına devam etmeyi hedefliyoruz. Şimdi komuk.biz sayfasından formumuza giriş yaptığımızda şayet en son logon olmadıysak logon kullanıcı boş olarak misafir modunda bağlanıyoruz. Misafir modunda şu anda formumuz açık. Çok az bir kısıtlama var ama ilerleyen günlerde diğer formlarda olduğu gibi misafir özelliği sınırlandırılacak. Böylelikle üye olan kullanıcılar forum içerisinde rahatlıkla gezebilecekler. Şimdi ben test user diye bir kullanıcı adıyla shift sisteme giriş yapayım. Şu anda bağlanıyoruz. İnternet hızı biraz yavaş. Evet. Şimdi bu logomuz zaten belli. Bu kısım ana menülerimiz. Ana sayfadayız. Hava durumunu buradan tıklayarak rahatlıkla uçuş öncesi hava durumlarını kontrol edebiliyoruz. Yardım konusu arama forumda herhangi bir kelime üzerinde konu aramamızı sağlıyor. Profil kısmımız ki bunu ayrı bir konu videosunda izleyeceğiz. Kişisel özelliklerimiz, resimlerimiz, imzalarımız. İletilerim, bunu ayrı bir konu üzerinde inceleyeceğiz. Takvim, medya var ki bu albümlerin yüklediğimiz, albümler oluşturduğumuz kısım. Şu anda dediğim gibi internet bağlantısında bir sıkıntı olduğu için bayağı bir yavaş şey yapıyor. Bunu ayrı konu başlığı altında inceleyeceğiz. Dolayısıyla ana sayfamıza geri dönelim. Formumuza girdiğimizde üst tarafta bu medyadan gelen yeni eklenmiş galeri fotoğraflarını görüyoruz. Bu fotoğraflara bakmamışız henüz. O yüzden bize uyarı olarak yeni ibaresi geliyor. Daha önce oluşturduğumuz kategorilerimiz var. Forum. Bu kategorilerde eğer okumadığımız mesajlar var ise gene aynı şekilde şurada küçük ikonla new olaraktan gözüküyor. Mesela ben duyurular genel kısmında son girişimden bu yana okumadığım bir mesaj gelmiş. Bu mesajı görmek istiyor isem bu kısma tıkladığımda gördüğünüz gibi bu konu başlıkları altında en son birileri bir takım komentlerle yeni ilavelerde bulunmuş. Bu okunmadığını gösteriyor. Bu mesajlara bakmadığımızı gösteriyor. Bunları okunmuş say şeklinde direkt de geçebiliriz. Tabii bu pek tasvip edilen bir durum değil. Birebir okuyup bir de zahmet etmeyip de cevap da yazarsanız en azından forumun işleyişi ve amacı yerine ulaşmış olur. Burada işte konu başlıklarımız, burada en son iletileri kim ne zaman yazmış kısımları var. Ben genelde bu kısımlardan daha ziyade şu top 10 listesi dediğimiz kısımdan takip ediyorum. Bu kendi forumumuzu, diğer forumları. Bu zaten son 10 tane cevaplanan ya da yeni oluşturulan mesajlar hakkında hangi kategoride kim hangi mesajı vermiş takip edebiliyorsunuz. Ben genelde bu kısmı kullanıyorum. Bu kısımdan tıklamak suretiyle ilgili mesaja gidiyorum. Bu kısım istatistikler, genel bir kısım ki tüm forumlarda vardır. Şu anda mevcut ziyaretçiler, üyelerimizden hangileri çevrimiçi ki 15 saniyelik 15 dakikalık süreye baz alınıyor burada. En çok çevrimiçi ne zaman olmuş? Bugün en çok çevrim 11 imiş. Son 24 saattir giriş yapan üyelerimiz. Mesela bakalım Türker arkadaşımız ne zaman en son giriş yapmış? Üzerine geldiğimiz zaman 10.01.31, yani bu sabah. Hüseyin abimiz 12.11'de giriş yapmış. Buradan takip edebiliyoruz üyelerimizin durumlarını. Forum istatistikleri, kaç tane konumuz var? Mesaj, üye sayımız, en son üyemiz. Burada da iletiler diye bahsettiğimiz bize gelen özel mesajlar var ise yeni ve adetini görüyoruz. Şu kısımda diğer dost, kardeş sitelerimizin linkleri mevcut. Genel anlamda forumun hızlı bir şekilde sizlere tanıtmaya çalıştım. Bundan sonraki aşamalarda işte konu açma, profil düzenleme gibi diğer konu başlıklarında daha detaylı bilgi aktarımında bulmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.